Evcil hayvanlar, kedi, kediler, evlerde beslenen en popüler hayvanlardandır. Onlar genellikle sessiz ve temizdir. Kediler tırmanmayı, zıplamayı ve oyun oynamayı çok severler. Kedinizin sağlıklı ve mutlu olması için düzenli olarak veteriner kontrolüne götürmeli ve ona sevgi göstermelisiniz. Köpek, köpekler, sadakatleri ve sevimlilikleriyle bilinirler. Farklı cinsleri vardır ve her biri farklı özelliklere sahiptir. Köpekler yürüyüş yapmayı, oyun oynamayı ve insanlarla vakit geçirmeyi çok severler. Köpeğinize eğitim vererek ona yeni şeyler öğretebilir ve aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Kuş, kuşlar, renkli tüyleri ve güzel şarkılarıyla tanınırlar. Evde beslenen kuşlar arasında muhabbet kuşları ve papağanlar bulunur. Kuşlar uçmayı ve şarkı söylemeyi çok severler. Kuşunuzun kafesini temiz tutmalı ve ona düzenli olarak su ve yiyecek vermelisiniz. Balık, balıklar, akvaryumlarda beslenen sessiz ve sakin evcil hayvanlardır. Renkli ve çeşitli türleri vardır. Balıkların suyu temiz tutulmalı ve onlara uygun yem verilmelidir. Akvaryumunuzda balıkların yüzüşünü izlemek oldukça rahatlatıcıdır.